Evet YouTube, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Canlı yayındayız. Biz de burada tutlandık butlandık. Gidip artık buralarda bir şey var mıydı hiç? Baktık mı biz buralara acaba ya? Böyle. Aa, o ne lan? Bu ne? Kuşmuş. Bizim gidip inventory'yi bir genişletmemiz lazım. Aynen. Bura bizim gideceğimiz yer bura değil. Değil mi? Aynen değil. Burada da değil. Bizim gideceğimiz yer. Şöyle aşağı doğru inelim. Burası. Oraya falan bakalım da bir şey bulursak buluruz. Tamam.
How was it? Did you learn anything?
Nasıldı, bir şeyler öğrenebildin mi?
I found these feathers. Now tell me how to fix this like you said you would.
Settle down. First, you must use that key and collect all of your little roses flasks.
Ol. Anahtarı kullanman lazım. Küçük Rose için, Rose'un Flask'ları için anahtarı kullanman lazım.
Where are the rest of them?
There are four in total. You have the one, and the other lords have the rest.
Toplamda 4.
Lords?
Diğerleri lordlardaymış.
Mother Miranda is the cold, calculating ruler of this village. Four lords serve under her.
Böyle sert soğuk kurallar uyguluyormuş bu village'e. Ve 4 lord varmış.
The first you've already met, the Lady Dimitrescu.
İlki Lady Dimitrescu.
The second lives deep in a valley of mist, the dollmaker, Donna Beneviento.
İkincisi Donna Beneviento'ymuş. Diğeri de.
None of her playmates have ever come back from that dank old estate. The third is Moreau, a being of twisted flesh that lives in the reservoir past the windmills.
Üçüncüsü Moreau'muş.
It is said that he is not the only monster that lives in those waters. The fourth and most dangerous is Heisenberg.
Dördüncü ve en tehlikelisi Heisenberg'miş.
He works in his factory on the village outskirts. And the project.
Böyle bir şey varmış.
Let's just say parts of the human imagination are better left alone.
Böyle bir sanayisi varmış bir hemen dışarısında. Haydi. Bu ne şimdi? Bir sürü hazine çıktı piyasaya.
Oo. Biz bir tanesini şansa bağlı bulduk zaten şurada. Diğeri oradaymış. Diğeri buradaymış. YouTube. Chat. Olaylara giriş işte.
If you truly wish to save your daughter, you must first gather the 4 flasks.
Eğer kızını kurtarmak istiyorsan 4 flask'e ulaşman lazım.
I'll do you a personal favor. I've marked the Lord's locations on your map.
Benim map'imi Lord Location'ı işaretlemiş.
Some treasures still lurk in this village. I'm sure each one will prove of great use to you.
Güzel hazineler bulabilirsin oralarda.
Why are you doing all this?
Neden bunları yapıyorsun?
Why, it's all part of our first-class customer service.
Bunlar birinci sınıf müşterim için.
Please do come again soon.
Lütfen her şey yapalım diye. Tamam. Bir tanesini zaten buraya koyduk. Diğeri. Burası buraymış. Biz bunu zaten yendik. Bu şey. Memento. Heisenberg var mı? Yok. O da tarafta da bir yerdedir muhtemelen. Şu ikisini halletmemiz lazım. İkisi de iğrenç. Nasıl olacak o iş ben de bilmiyorum. Treasure'lara bak ya. İnşallah buluruz ya. Neyse. Şimdi.
Oh, yes.
Reis.
Ah, yes, I have you. Find some quality ingredients and bring them to me.
Aa, 9 Kitchen. Neymiş bu? Aa, yemek yapabiliyoruz. Ha, o yüzden onlar var zaten. Bizde vardı bunlardan. Choice recipe. Ha, bende olan 5 tane. Tamam. 5 5 ondan var ama meat yok. Bundan yapabiliyoruz. Ne veriyor? Bundan yapalım o zaman. Başka ne yapabiliyorum? Yap. Tamam. 3 2.
Ah, thank you. I can hardly wait.
Tamam. Bunu yaptık.
Just excuse me a moment.
Finished. I'd love for you to enjoy as well.
Tamam. Tamam. Health'ımız arttı.
To think such a dish could be had in this winter-bound frontier.
Şimdi bu ne? Bu da direkt canım arttırıyor. Tamam, bunları buldukça vereceğiz o zaman sana. Tamam. Okey. Şimdi benim
Please do take a look at my new stock.
bunları satmam lazım. Crystal Skull. Oo, 10.000. Ne diyorsun? Necklace to Holes. Buna bakarız. Bir de bunu da kafasını bulunca satarız. Bu satılabilir. Aha, bu 15. Oh, ver. Bu. Et bunlar. Bunları satmayacağız. Tamam.
Ooh, where did you get your hands on such a thing?
Yeni supply'lar gelmiş. Mesela. Şöyle yapalım. Bir kere bunu alıyoruz.
Ah, so you noticed that.
Tamam mı? Bu önemli. Kaç tane veriyor? Alsak mı? 150 de hiçbir şey değil ha. Alalım ya. Ha, tanesi 150. 30 tanesi 4,5. Gerek yok. Buna da gerek yok. Buna da gerek yok. Buna da gerek yok. Şimdi şöyle bir olayımız var. Bunun power'ı kaç oluyor? 170. Sen 150'sin. Yani bence değmez. Shotgun'ı arttırabilirim ama. Arttır abi shotgun'ı. Tamam.
This is all an investment, Ethan.
Diğer pistolü kullanmaya gerek yok bence, bizimki gayet güzel. Tamam.
Have a wonderful
Şimdi bu birleşiyor mu onu merak ettim ben. Yani şununla mesela. Yani combine edebileceğim bir şey yok. O zaman bunu satabilirim. Tamam, daha sonra satarız.
adventure.
Evet. Şimdi nereden gidiyoruz? Biz bunu koyduk buraya. Bura nereye gidiyor? Burası şu aşağı balık adama gidiyor herhalde. Balık adam. Peki Ben bunu açabiliyor muyum ki? Aynen, artık açabiliyorum çünkü 4 tane K sahibim. Ben bir şey merak ettim. Bir saniye. Onu bir denemem lazım. Aklımda kalacak yoksa. Bunu açıyorum mesela. Aynen, tamam. Çok değerliymiş bu. Combine'da yok. Ha, bunu da satarız. Bura nereye gidiyor? Bir de bakalım. O şey onu döndürüyor mu acaba? Onu merak ettim. Yukarılarda kaçırdığımız bir şey yok. Tamam. Bir şey kaçırmak istemiyorum. O yüzden bu buna döndüren bir şey mi? Yok. Tamam. No. Yok. Tamam. Gidelim o zaman. Hangisinden başlasak? Buralara baktık zaten. Biz bence sağdan gidek ya. Ne? Four. Bizimki four değil mi zaten? Nasıl lan? Four işte. Tamam oğlum. Bu kaç ki? 4. Neden ya? Anlamadım vallahi. Orayı açıyorum, burayı niye açmıyorsun? Gece değil. Ne farkı var? Orayla buranın. 1, 2, 3, 4 işte. Ben mi yanlış görüyorum ya? 4 değil mi? Neyse. Açılan yerden gidelim o zaman. Ne bak. Anlamadım. Hadi go.
Abi, abi. Oyuncakçı bir puştu değil mi bu? Çok kötü yerlere gidiyor bu oyun ya. Şu an hani bilmiyorum. Bilemiyorum Altan. Burada ne vardı? Loot kaçırmayız inşallah. Buradan mı? Evet. Ha, orada ileride bir şey var. Dur. Orası başka bir şey. Kuşmuş varsa vurayım. Bu ne? Kuş musun sen? Ha, bilmiyorum ne olduğunu vurmuş ama harcamayacağım. Ha, bura buradan şey oluyor. Bura puzzle mı var ki burada da? Bir görüş mi yakalamam gerekiyordu burayı baktınız siz. Ha, göremedim reis, ben gidiyorum. Hadi Ethan hadi. Bebeğimizi bulmamız lazım. Bunlara katlanacağız. Bir gün her şey çok güzel olacak demek istiyorum. Ama demesem de olur gibi sanki. Olmuyor çünkü. No, no, no. Hadi düşmeden. Allah aşkına düşmeden geldik.
Ethan.
Efendim.
What?
Aa. Mia?
Ethan, come with me. There's something I have to tell you.
Benim de gel Ethan.
Mia?
Sana bir şeyler söyleyeceğim.
What's going on?
İnanma, inanma, yalan. Bunlar yalan. Yalan dolan iş bunlar. Yalan dolan. Bizim koptu Ercan, ne yapıyorsun ya? Yapmayın şunu oğlum, kalbime indireceksiniz. Bir gün yayında öldürdünüz. Çete adam öldürdü diyecekler size ya. Orada treasure varmış. Burada ne var? Açılmıyor. Ay.
Rose feels different. Ethan, you have to fix her.
Hayır hayır.
What the hell is this?
Bu ne bu ne?
Everyone leaves me.
Herkes Rose bile onu bırakmış.
Even Rose. I don't want to be alone.
Yalnızım diyor.
This can't be real.
Bu gerçek olamaz. Bence de olamaz. Çünkü öldü.
Bilemedim. 1980-1996 ölmüş. Bu ölmüş.
Am I losing it?
Kayıp mı oldum? Treasure var diyor burada. Nasıl alacağım ben onu? Burada değil mi? Aynen. Alamıyorum. Neyse. Çıkarsın bir yerden diye düşünüyorum. Kuşmuş yok mu ya? Burada ne kuşu ya? Burada kuş mu yaşanmış? Neyse. Tamam. Ne yapacağım ki ben bunu? Al. Aa. Allah Allah. Ne alaka?
What's going on?
Harbi ne oluyor reis? Oğlum ne? Ben buraya girmek istemiyorum. Ya gene iğrenç bir yerlere gidiyoruz. Hadi kale gene bir nebze lükstü böyle. Hoş duruyordu. Geri çıksam. Bir şey var mı? Kulüp mut. Yok. Hayda. Bu var hareket falan diyor ya. Bu ne ya? Gene geldik tırt tırt yerlere ya. Aha. Ha. Süper. Tam istediğim şey. Ne oldu lan? Benimle gel Ethan. İstemiyorum. Mia en son bunu diğer bir önceki serüvenimizde yaşamıştık. Hiç o şeyler yapmamıştın bana. Yine mi ölmedin kız? Sen de mi virüs kaptın? O ev. Vallahi ev.
Deventa'nın evi. Ölmüş oğlum adam, ölmüş ölmüş. Bir salın adamı ya. Ölmüş adam zaten. Bir şey yok. Neyse tamam. Ben girmek istemiyorum ama şelalenin yanı mı lan bura? Oo, 10 numara ha. Burada ne var? Aha. Keçiyi vururum. Keçiyle uzun bir geçmişimiz var bizim. İçeri hoş duruyor aslında. Evet. Tamam. Çakımı çekeyim de kendimi güvende hissedeyim. Değil mi? Evet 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 evet. İyi hadi gerek. Madem. Oo, oo, oo. Evet. Bir nebze samimi bir evmiş bu. Bak şu an bir içim ısınmadı değil. Hani içim bir ısındı. Değil mi? Kuklacı mısın kardeş sen? Bu ne böyle? Muhtemelen kukla yapıyor. Burası bir... Kimde içiyorlardı acaba? Ben kaleye geri dönebilecek miyim acaba? Onu merak ediyorum. Buradaki lootlar hep oradaki lootlarda aklım. Yok. İğrenç bebeksin bu arada. Bura nereye çıkıyor ki? Ben şimdi emanet alayım elime de. Ya boş çıkıyorsun ama sen.
Yakın neymiş? Bura nere ki? Ben bir foyere tekrar gideyim. Bir şeyler kaçırmayalım orada varsa. Ne olduğunu hakkında gram bir fikrim yok. Burayı kırmızı gösteriyor değil mi? Buradan girdik değil mi buraya? Ya. Kiler gibi bir yer. Tik tak tik tak. Oğlum niye kilitli lan buralar? Yukarı bakalım. Bu karaya bu yakışmış mı? Hoş mu? Hiçbir şey çıkmıyor lan. Boş lan buraları. Allah Allah. Lady Dimitrescu. Loot gösteriyor ama ben hiçbir şey göremedim burada. Neyse devam edelim bari. Şuradan gideceğiz. Ay, çok iğrenç bir yere gidiyor bu işin sonu.
Çalışma alanıymış. Biraz neden FPS'im bu kadar düşüyor benim? Yok. Yok. Ya yansın baba.
Bu yanıyor, bu niye yanıyor?
Anlatayım. Pardon YouTube. Pardon chat. Babam gen katladı mı?
I've been waiting for so long.
Uzun zamandır seni bekliyordum.
Rose.
Bakalım ne yapabileceğiz kızın için.
Forever.
Yoksa bu sonsuza kadar benimle mi kalacaksın?
What?
Ne? Dedi Ethan.
Wait, where's my gun?
Benim silahım nereye gitti? Aa, hiçbir şeyim yok. Allah Allah. Nereye düştük abi biz ya? Şurada sevalalım bugünlük. Bölümün sonuna gelelim. Uzadı çünkü. Evet YouTube. Vallahi ben anlamadım. İğrenç şeyler dönecek burada. Korkuyorum. O zaman sonraki bölümde görüşmek üzere.